Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yeni bir video ile karşınızdayız. Sizlerle Super Bear Adventure oynuyoruz arkadaşlar. Burada ayımızın neyi olmuştuk Mehmet Emir? Ayının sırtındaki oyuncak olduk değil mi? Aa, bir canımız kaldı. Hemen dön dön dön. Ha, dön dön dön. Evet süper. Buraya mı çıkacaktık? Hayır. Şu yerde bir tane yere yakın bir şey olacak. Ha evet doğru. Şimdi şuradan şu arkanda bir yer var. Hayır hayır, arkanda bir yer vardı orada. Bak arkanı dön. Arkanı dön. Hayır. Şurada bak. Bak şuradan tırmanıyorduk. Şuradan çıkacağız ya şuradan. Aynen şuradan. Heh, buradan çık. Evet. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar serimizdeki diğer videoları izlemediyseniz diğer videolarımızı izlemenizi öneririz. Değil mi Mehmet Emir?
Evet, o zaman çok güzel videolarımız var.
Çok güzel videolarımız var arkadaşlar.
Şu dolmadan bekleyeceğim.
Lütfen. Onu aldın mı da sen o canı?
Aldım.
Bakayım. Ha almışsın evet. İkinci, üçüncü olsun. Evet canını fulle oğlum. Diğer videolarımız da var.
Aa, pink, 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 pink.
Çok güzel arkadaşlar. Seste ve editlerde problem olabilir. Biliyorsunuz daha çok yeni bir kanalız. Bizlere destek vermek için abone olmanızı isteriz. Videolarımıza yorum yapıp beğenmenizi ve bildirimlerinizi açmanızı istiyoruz sizlerden.
Aha. Oraya nasıl atlayacağım ben biliyorum.
Her türlü yorumlara açığız. Her türlü öneriye buraya. Her türlü öneriye açığız arkadaşlar. Güzel yorumlar da geliyor. Yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Mümkün olduğunca yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz.
Blink, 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 blink.
Evet. Bundan sonra oynamamızı istediğiniz başka bir video var ise arkadaşlar önerilerde lütfen söyleyin.
Hop.
Biz de onları oynayıp videolarını çekelim, sizinle paylaşalım. Evet Mehmet Emir çok iyi gidiyorsun babacığım. Büyüye mi atlayacaksın? Evet. Evet canımız full. Ve en zor yer arkadaşlar burası. Kardeşimizle abi kardeş savaşacağız. Çok zor bir bölüm burası. Biz burada bayağı uğraşmıştık değil mi Mehmet Emir? Evet süper. Ya arkadaşlar burada en önemli şey şu ittirmek çok zor. Yani kardeş hemen cana git bence. İki canım var. Yumrukla. Hemen cana git, cana git, cana git. Vur. Çok güzel. Çok yakında olma. Heh, tamam bekle. Fırlat. Çok güzel. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Fırlat. Fırlat. Hadi ya. Benim yüzümden oldu bu. Çok hadi. Of ya çok zor değil mi ya?
Çok zor ama ben serbestmiş.
Ah.
Arkadaşlar bu 150. deneme olabilir. Evet, 150 ya da 1000 arkadaşlar, ya da 1000.
Ya da 1000. Birinci deneme olabilir. Ya da birinci. Birinci deneme olabilir mi? Bir. Birinci deneme olabilir mi?
Olabilir mi bilmiyorum.
Birinci. Bin bin.
Dur babacığım. Şuradan bu sefer yine düşmedi. Düş artık.
Düştü. Allah! Ben arayayım.
Bas hemen.
Beni yenemezsin. Ben orayım. Ben oralıyım. Beni yenemezsin.
Ben sanki bu sefer yeneceğim Mehmet Emir ya.
Baba beni yenemezsin. Ben orayım. <laughs> Morayım. Ben morayım. Ben morayım.
Allah lütfen bir kere de iteleyeyim ya.
Beni hiç yenemezsin.
Arkadaşlar niye böyle oluyor? Sizler de bu kadar zorlandınız mı gerçekten? Ya bir kere yani orada var ya Mehmet Emir. Orada ittirseydim. Bir canla girmek de çok kötü ya. Of. Arkadaşlar yenemiyorum ya. Yenemiyorum arkadaşlar. Nasıl yeneceğim bunu? Yani çok çok zor değil mi? Arkadaşlar yakınken düşürmek. Şuradan bir can hadi. Evet 3 canla girdim arkadaşlarım. Evet. Lütfen düş. Lütfen düş. Düş artık. İşte geçtim. İşte geçtim. Evet işte bu kadar. Geçtim işte geçtim. Arkadaşlar evet burayı sonunda geçtik ve büyük kraliçe arıyı da yendik. Kardeşimizi de yendik arkadaşlar. Burada bir canımız kaldı artık. Sen de bizi sokmazsın herhalde değil mi? Sevimli kraliçe arı. Seninle dövüştüğüm için özür dilerim demiş kraliçe arı arkadaşlar.
Sevgili ayıcığım, orada kendimde değildim. Kernel K aklımı çeliyordu.
Önemli değil. Savaşlar önemli değil.
Evet, bu olabilir. Görünüşe bakılırsa Kernel aşağı inerken kovana çarparak patlamış. Biz bir şekilde buraya ışınlandık ama kardeşim muhtemelen başka bir yere gitti. Kovan artık yok. Artık özgür olduğuma göre morbal fabrikasını kapatacağım ve krallığıma barışı getireceğim demiş. Beni kurtardığın için teşekkür ediyorum Baron. Herkesi kurtardığın için de teşekkür ederim. Ayı köyünde toplanalım olur mu demiş. Evet, Ayı köyünde toplanıyoruz ve her yer bayram yeri gibi oluyor arkadaşlar. Şu anda Mehmet Emir aldı. Evet Mehmet Emir, şuradaki altınları aşağı inerken topla babacığım. Topla. Ha süper. Şu sağ taraftan da topla babacığım. Atla oradan. Şuradan da atla. Araya sıkışma. Ha, atla.
Dun.
Şu aradan geç. O bir aradan geç. Bekle. Ha geç. Tamam. Orada dur biraz. O taraftaki altınları topla.
Dun. Dum dum.
Çok güzel.
Yet. Ah.
Evet. Şu tarafa atla babacığım.
Buraya da.
Çok iyi. Evet arkadaşlar, Super Bear Adventure'ı bitiriyoruz ama bölümler burada bitmiyor.
Hop.
Daha sizlere sürprizimiz var.
Top.
Mehmet Emir neydi?
Bum dum dum.
Mehmet Emir neydi? Sürprizimiz neydi?
Ne?
Sürprizimiz neydi? Sürprizimiz neydi?
Neydi?
Nasıl? Köstebek.
Köstebek madeni oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Köstebek madeni oynayacağız. Sizlerle.
Diğer videoda.
O da diğer videoda arkadaşlar.
Bit artık.
Köstebek. Hı?
Bitti.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum oynadığınız için demiş. Oyunu hazırlayanlar ve şimdi bayram yeri gibi.
Diğer tarafa.
Evet, buradan içeriye giriyoruz. Her yerde konfeti var. Tam bir bayram yeri. Evet, herkes mutlu. Herkes
Bilim adamı neden çıkmamış?
bilmem. Herkes mutlu mu? Evet. Her yer mutlu. Bakın arılar buraya gelmiş. Şu arı bize teşekkür ediyor. Kraliçe arı.
<laughs>
Evet ama Mehmet Emir neden zıplıyorsun kraliçe arının kafasında? Evet, geyikler gelmiş. Kraliçe arılar burada.
Bum bum. Bebek ayı var mı bebek ayı?
Evet. Dinozor. Bebek ayımız neredeydi Mehmet Emir?
Bebek ayımız şurada.
Bakayım.
Bak bebek ayı.
Hani?
Bak burada.
Bu ne profesör mü?
Pink.
Ne bu? Bu ne?
Hadi konuş.
Sen benim kahramanımsın Baron. Sen olmasaydın ben hala hapiste. Aa işte bebek. Bu ne? Çöl tilkisi.
Evet.
Evet.
Bebek nerede?
Bebek. Bu bebek değil mi çöl tilkisi?
Hayır.
Evet bebek.
Hoppa hadi.
Dur, bebeği biliyorum nerede.
Bebek nerede babacığım?
Ben bebek bir ağacın üstünde oturuyor. Ay.
Ağacın üstünde. Aa işte taşın üstünde bebek.
Başım.
Evet. Zırt pırt demiş.
Pır pır.
Aa, bebeğin üstüne zıplama. Hey Baron, bebeğin üstüne zıplama.
Zıplayacağım.
Evet arkadaşlar, her yere bayraklar asılmış ve tam bir bayram havası var.
<laughs> Bebeğin üstünde zıplıyorum. Aa, emziği de var.
Bebeğin üstüne zıplama oğlum. Peki şurada bir şey soracağım. Şurada bir kırmızı bir şey vardı. O neydi?
Ha?
Şurada. Bu değil, bu değil, burası değil. Burası değil bak. Şurada yukarıda mavi bir küp var ya, mavi duvarda. Onun üstünde kırmızı bir şey vardı, kırmızı. O zıplama mıydı? Neydi? Hatırladın mı onu?
Ha, hatırladım. O küp çıkarma.
Aa bak şurada taş var. Şu taşı al. Taşı buraya bir koy bakalım. Bunun üstüne.
Maçı yapacağım ben.
Maç mı?
Evet.
Çıkar onu arkandan.
Çıkardım.
Taş değmiyor ki.
Bak şimdi benim süper gücüm var.
Tamam, bu neydi?
Bu.
Aa, sınırsız taş.
Nasıl? Aa!
Oo, sınırsız taş. Evet, gökyüzüne kadar taş döşeyebiliriz arkadaşlar. Burası. Aa Mehmet Emir şurada.
Neden buraya gidiyorum?
Şu en soldaki dolabı açsana. En sonki dolapta bir şey vardı herhalde. Buraya değil. O bir dolabı aç. Orta dolabı aç. Aha. Gizli geçit. Altın top.
Altın top.
Aldın altın top alsana.
Aldık.
Altın almadın ki. Elini alabiliyorsun ki eline.
Aldık.
Elini almadın mı?
Bak şimdi. Bak şimdi.
Altın topu bizi izleyenlere gösterir misin altın topu? Bizi izleyenlere bir göster altın topu. Bak altın top yok. Gördün mü?
Aşağı inelim önce bir.
Gir oradan. Oradan gir arkadan. Arkadan gir.
Hangi? Buraya mı?
Hayır. Top, altın topa git. Yok ki top. Bak bakalım bir altın top mu gelecek? Aha. Arkadaşlar altın top geldi.
Boom.
Bakayım. Oh. Arkadaşlar ne dersiniz? Online bir maç yapalım mı? Eğer
Baba ben ne yapacağım?
isterseniz mesela böyle bir iki, hayır top çıkmıyor.
Sen topu buraya çıkarttın.
Topa izin yok çıkmasına. Mesela izleyicilerimizden, takipçilerimizden birisiyle böyle maç yapalım mı? Ya da mesela 3-4 kişiyle beraber maç yapalım mı? Ne dersin Mehmet Emir? Ha? Hep beraber burada maç yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz?
Aa, evet. Oraya girmiş yasak.
Mehmet Emir ne dersin? Bizi izleyen, bizi takip edenlerle birlikte maç yapalım mı?
Olur.
Mesela 3'e 3. 5 arkadaş arıyoruz arkadaşlar. 5 arkadaş, 3'e 3 takımlar maç yapacağız.
Backroom'a gidelim mi?
Backroom'a mı?
Hı hı.
Backroom'a gidelim. Bir de backroom videosu çekelim ama.
Backroom'u arkadaşlara göstereceğim.
Çünkü tamam, göster bakalım backroom'u.
Önce şu taşları almam lazım.
Hepsini birden.
Hı hı.
Götürebiliyor musun hepsini?
Evet.
Hayır, götüremiyoruz.
Onu üst üste.
Oo.
Dur dur. Şuraya koymamız lazım. Backroom'a gitmek için.
Mehmet Emir, taş senden hızlı gidiyor biliyor musun?
Oraya bıraktım. Bebeğin üstüne bırakacağım.
Hayır, bebeğe zarar vermek yok.
Kafasına. <gasps> Burayı bir daha mı oynayacağız, atacağız?
Hayır, artık kapandı kovan.
Ha.
Kovan kapandı artık.
Ne diyeyim?
Bunu ne yapacağız şimdi götürüp?
Pink, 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 pink. Bunu üst üste koyacağız. Pink, pink, pink. Pink, pink, pink. Pink, pink.
Bunun üstüne çıkamayız ki babacığım.
Çıkarız.
Üstüne onun üstüne nasıl çıkartacaksın?
Çıkarırım ben.
Hayır, ellerin yok ya, tutunamazsın.
Ha, şurada dur şimdi sen.
Ha, bir daha mı taş getireceksin?
Evet. 4 tane taş getireceğiz oraya.
4 tane. Bir şey söyleyeceğim. O zaman backroom videosunu ayrı çekelim. Bu videomuzu burada noktalayalım. Tamam mı? Backroom videomuzu tamam.
Arkadaşlara göstereceğim.
Dur dinle beni. Backroom videomuzu ayrı çekelim. Tamam mı? Ver bana bir.
Bir dakika.
Bak, backroom videosunu ayrı çekelim.
Tamam.
Şimdi bizi izleyenlere söylemek istediğim bir şey var mı babacığım?
Abone olmayı unutmayın. Tintine basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.